Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar YouTube'da banner nasıl yapılır bunu size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi buraya girip direkt Canva yazıyorsunuz. Şimdi canva.com.tr diyor zaten. Şimdi Canva'dan nasıl banner yapacağız? Durun ben size ilk kendi bannerımı göstereyim. Sonra yine bir sekme açayım. Arkadaşıma Yusuf'un kanalı açıklamada, Yusuf'un kanalına da banner yaptım. Yusuf'un kanalındaki bence daha iyi oldu. Bugün bir video daha attım. YouTube canlı yayın botu diyor. Onu da izlemeyi unutmayın. 161 aboneyiz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi banner denen şey şu yukarıdaki, yani TNST Gameplay Level İngilizcem kötüdür. İşte bu arkadaşlar. Yusuf'unki de şurada. Dur ben niye yeni sekme açtıysam. Yusuf'unki de böyle. Yusuf'un kanal fotoğrafını, şeyini, bannerını hep ben yaptım. Arkadaşlar bir de ben şey demek istiyorum. Aa, yanlışa bastım, dur. Gözükmesin Gmail. Arkadaşlar giriş yapıyorsunuz Google hesabıyla filan Canva'ya. Şimdi bakın. Benim toplam görüntülenmem 2460 küsür arkadaşlar. Bu videoyla filan şey olur yani. Bayağı artar. 2500 olur inşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir 2451. Şimdi arkadaşlar Canva'ya girdiğiniz ana sayfa, işte oturum kapat filan diyor burada. Onu ellemeyin. Oturumunuzu açın. Direkt Google hesabınızda giriş yapın. Şimdi buraya YouTube kanal resmi deyip enter'lıyorsunuz. Bir sürü ama bir sürü, yani çok fazla çeşit var. Bir sürü çeşit var harbiden. Hani oyun kanalları için ayrı var. Gamer, mamer diyor bakın. Hani oyun kanalları için ayrı var. Böyle vlog kanalları için ayrı var. Gezi kanalları için ayrı var. Her türlü seçenek var. Mesela bu. Girip üstüne tıklıyorsun. Mesela ben buraya ne yazarım? Bu banner'ı ben kendime yapsam. Mesela ben buraya üstte TNST yazarım. TNST. Altta da Tolga Kerim Doğan yazarım mesela. Altta da Tolga Kerim Doğan yazarım. Bu uymuyor. İşte buradan şu siyah yeşil yeri de seçip yukarı kaydırıp ayarlayabilirsiniz. Ama benim bannerım bu değil. O yüzden bu sekmeyi kapatayım. Çık. Mesela böyle var. Hani bir sürü seçenek var. Zaten görüyorsunuz da dur ben azıcık daha yakınlaştırayım. Bir daha yakınlaştırayım. Neyse en fazla böyle oluyormuş. Şimdi gördüğünüz gibi böyle benim kullandığım bu. Bu da güzel. Bakın.
Bu da var mesela ama ben bunu kullandım. Ben bir şey değiştirmedim. Hazır şablonu aldım, adını değiştirdim. TNST yaptım, gittim koydum. Dur şuradan da YouTube kanalımız açık dursun. YouTube kanalımız dursun. Banner'ın nasıl değiştirildiğini de göstereceğim çünkü. Şimdi mesela girdim, bu banner'ı seçtim, böyle geldim. Ben bunu azıcık sola kaydırdım. Yazıyı tuttum, şöyle kaydırdım. Bunları tam oturtmak için zaten program size yardım ediyor. Adımı da değiştirdim. Adımı ne yaptım? TNST yaptım. TNST. Sonra bunu indir diyorsunuz. İndir diyor. İndire basıp indiriyorsunuz. Şimdi bak mesela değişik bir şey bulayım ki değiştireyim. O dursun. Mesela ne dursun? Güzel bir şey dursun. Ne dursun? Ne dursun? Güzel bir şey bulalım. Güzel bir şey bulalım da. Bak bir sürü var arkadaşlar. Yusuf'a yaptım burada. Yusuf'a yaptığım da güzel. Kusura bakmayın, internette bugün bir sıkıntı vardı, anlamadım ben de. Şimdi Yusuf'a yaptığımı da ne yaptım? Geldim buraya. Allah kaydırdık. Heh. Dur lan. Şeyini bozduk. Geri al. Buradan bir de yanlış yaptınız. Geri alıp ortalayabiliyorsunuz. Heh, tamam oldu. Gel. İsim değiştir. Ne yaptım mesela? Buraya geldim. Yusuf Kerim. Yusuf da bu videoyu izlerse iyi olur. Öztürk. Deyip bitirdim, indirdim. Yusuf bana şeyini verdi. Gmail'in şifresini verdi. Girdim, değiştirdim. Şimdi neyse, bunu da boş verin. Gelelim buraya. Ben mesela değiştireyim. Buraya da TNST yazalım. Bunu banner yapayım. Sonra ben yine eskisi yine şunu koyarım. Eğer banner'ı değiştirmemi isterseniz arkadaşlar yorumlara yazın. Eğer bu videonun ben açıyorum da kendi kendine kapatıyor şeyler. Neyse. Oralara girmeyelim. Hemen TNST yazalım. Şimdi indire basıyoruz. Nasıl indirildiğini de gösteriyoruz. İndirirken de işte indir diyoruz arkadaşlar. Tasarımınız hazırlanıyor diyor. Böyle geliyor geliyor doldu. Sonra bu indirdi gördüğünüz gibi. Bunu şey yapabilir misiniz? Canva Premium falan diyor. Arkadaşlar banner koymak için fotoğrafın en fazla 6 MB olması lazım. Ben bir değişik banner daha vardı. Şu banner. Ama bu yanlar yoktu. Sadece şu vardı. O banner'ı koyacaktım Yusuf'a ama baktık 7.2 MB tutuyor. Banner'ı koymak istediğinde hata veriyor.
O yüzden olmuyor. En fazla 6 megabaytlık şey lazım. Banner'ımız lazım. Şimdi bu da yüklensin. Hadi lan hadi. 2 saattir yüklemedi. İnternette dediğim gibi bir sıkıntı var. Nasıl değiştirdiğini söyleyeyim arkadaşlar. Geliyorsunuz ya burada. Kanalınıza zaten kendi hesabındaysanız. Burada kanal fotoğrafını değiştirmek için kanal fotoğrafınızın üstüne banner değiştirmek için geliyorsunuz. Banner'ın üstüne mouse'u getirip sağda bir kamera var. Ona basıyoruz. Sonra YouTube Studio'ya geliyor zaten. Bakayım bu hala indiriminden hızlı. Şimdi geldik. Bak burada değiştir diyor. Profil resmi değiştir diyor. Banner resmi değiştir diyor. Banner resmi değiştir diyoruz. Sonra burada bizim şeylerimiz geliyor. Dur lan, bunlar benim şeylerim. İndirilenlerden. İndirilenlere geliyor arkadaşlar bu yüklediğiniz. Bir dakika kapa şunu. İndirilenlere geliyor. Daha tam indirmedi <laughs> ama indirilenlerde gözüküyordu. Neyse. Karıştırmayalım. Bizim işimize geliyor. Şimdi indirilenler o profil yaptığımız banner'ı seçiyoruz. Kamera nasıl gözüküyor? İyi mi? Nice. Şimdi tıklıyoruz üstüne, aç diyoruz ve banner resmimizi ayarlamak için geliyor. Buraya hiç ama hiç dokunmayın. Ayarları falan bozarsınız. Son bana bir şey demeyin. Direkt bitti deyin. Bitti. Tamam, şimdi biraz şey oluyor. Bitti bitti. Bitti. Evet, donma time. Bitti dedikten sonra arkadaşlar yayınla diyeceksiniz de bir dakika yok. Değişmedi. Dondu. Bilgisayar dondu. Ah. Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi burası değişti. Burada telefonda nasıl gözüktü, laptopta nasıl gözüktü, şeyde nasıl gözüktü, televizyonda nasıl gözüktüğünü diyor. Buradan yayınlaya basıyoruz. Gidiyor. Şimdi biraz bekliyoruz. Değiştirecek. Son gelip sayfayı yenilediğinizde olacak. Sayfayı yenileyelim. Olmadı. Çünkü daha yayınlamadı. Yayınla diyoruz. Hadi. Bir daha yayınlayalım bakalım. Zaten yukarıdan şey gelecek. Değişiklikleriniz yayınlandı diye de. Hala onu bekliyorum. Hala olmadı. İndirilenleri kapatabiliriz. Hadi oğlum. Hadi lan.
Heh, bakın aşağıda geldi değişiklikler yayınlandı diye. Hemen geliyorum. F5'imi atıyorum. Ne oluyor? Değişiyor. Gördüğünüz gibi banner değişti. Gayet de güzel bir banner. Ama ben öncekini yapacağım. Ama videoda yapmayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir banner oldu. Bugünlük video bu kadardı. Umarım kanal fotoğrafı videosunda istiyorsunuz. Bu videoya yok like istemiyorum. Like önemli değil. Siz bu videoya ama yine de like atın arkadaşlar. Abone olun. Abone olunca abone olun yani. Konuşamadım ki. Abone olun. Şimdi birazdan profil fotoğrafı değiştirme videosu da geliyor. Onu da profil fotoğrafı oluşturma videosu da geliyor. Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.